İyi akşamlar değerli ve aziz Türkmeneli Televizyonu izleyenleri. Bir Mr. Mikrofon programına hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Bugün hardayıq? Bugün mağazalardayıq daha doğrusu. Burada güzel tapmacalar ve güzel atasözlerimiz var. Soran kalın bizimle. Merhaba.
Merhaba, hoş gelipsen Amu Vesim. İyisən.
Gözüm necəsən?
Sağ ol, var olasan, Ramazanı da hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Sizinle beraber. Gözüm güzel tapmacamız var sorak senden. Tapmacamız deyir. Kuyruğu var at dəgi. Kuyruğu var at dəgi. Kanatı var kuş dəgi. Nədir bu?
Naame.
Naame yok. Naame dəgi. <laughs>
Balık.
Balık.
Balık. Tekiden balık.
Vallahi taptı özün. Aferin sana. İyiydi. O bir tapmacanı sorum senden. O bir tapmacamızdır. Baldan şirin, baltadan ağır. Nədir?
Lan şirin baltadan ağır. Vallahi bilmirəm bunu. Dur.
Neyse buna boş versen biz ben taptı. Ben sana atasöz soram. Soram tamamlamamçı. Atasözümüz deyir. Tavuk su içer, Allah'a bakar.
Allah'a bakar.
İyiydi. Bu atasözünü biz dediğimiz zaman yeri gelende neye göre örnek veririk?
Yani bir şeydirse vicdanla, insaftan əbələ. Bu mənası gəlir. Hə, tavuk su içer, Allah'a bakar.
Çok doğru. Gözüm biz sana çok teşekkür ederiz.
Hoş gelipsiz.
Allah razı olsun. Tabak şirketine güzel bir armağanımız var. O armağanı sana verəğin. Ne demek var bizim televizyon ve tabak şirketine?
Vallahi memnunuk hepinizden. Yani her il beklerik seni. Giden ilde aynen geldi. Hoş gelipsen. Tabak şirketinden de memnunuk. Ramazanınız da hayırlı olsun. Hoş gelipsiz, safa gelip.
Çok teşekkür ederiz. Aynı zamanda Aduz seçime geçti. Seçimlere geçti daha doğrusu. Büyük finalde inşallah ağır armağan kazanasınız tabak şirketine. Çok teşekkür ederiz.
Hoş gelipsiz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Çok lah etme. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Merhaba.
Merhaba kardeşim Vesim.
Gözüm necəsən?
Hamdolsun. Siz iyisiniz abi, biz de iyiyiz.
Allah razı olsun. Tabii ki arkadaşlar değerli ses sanatımız Abud İlamullah Abud ne güzel bir sıtfadı.
Vallahi çok güzel bir sıtfadır ve bu güzel sermayenin şansıdır. Günde hedir bura harda tapar bana Vesim yani.
Yo baba yo. Ne desen gözüm?
İyi.
Gel bir öpüşüyorum bana.
Selam.
İstirahatiyeti gördüm hani. Gözüm. Güzel bir tapmacamız var sorak senden. Tapmacamız deyir. Baldan şirin, baltadan ağır. Nədir?
Yuxu.
Yuxu. Eski bir tapmacamızdı. Tamam.
Yuxudur, yatmaqdır.
Çok şirindi.
Vallahi yo baltadan, mətfəkdən ağırdır. <laughs>
Çok doğru. İyiydi. Sen otur, ben sana daha tapmaca sormayacağım. Atasöz soracağım senden. Atasözümüzdür. Can çıxmayınca
Can çıxmayınca ruh çıxmaz, xuy çıxmaz. Hə. Bizdə əskilərdən işte bu vardır. Biz belə kullanmışıq özündür. Xuy can altadır. Can çıxmasa xuy çıxmaz.
yeri gələndə harda vuruq bu atasözünü?
Vallahi işte bir tane bakarsan biraz deli dobrluk edende. <laughs> Bu mesele getirsen diyesen bunda bu huy var. Bu huy da gitmez illa özüyle beraber gider. İnşallah da bütün cemi ümmet Muhammed'in Ramazanı mübarek olu, xeyirlikten, can sağlıktan, ha belə sizler de avadan edip televizyonu, bazarı, siz olasınız, kameranlar olsun, saygı salamımız bütün televizyonda işleyenlere.
Allah razı olsun. Sizden çok çok teşekkür ederiz. Baba o təçməni çağıra bilsən sen? Bilməsən?
Yani.
Nişi belə baba o çağırçı, dədə o çağırçı, dədəvin dədəsi çağırçı. Ha, hayatım?
Bu mektepten meşguldü bu.
Ben.
Ha, məktəbdə məşğuldur. Xeyirdir inşallah.
TikTok'tan meşguldü.
TikTok'tan ha?
Ha. <laughs>
Gözüm, biz senden çok teşekkür ederiz. Güzel bir armağanımız var Tabak şirketinden. Bu armağanı Cenab-ı Verağın.
Biz çok teşekkür ederiz bizim Tabak şirketinden, özünden ve müdirlerinden ve orada çalışanlardan. Allah rızıklarını versin. Bu Ramazan'da her çeşin gevli hoşlandırıblar.
Allah razı olsun. Biz de sizden çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Sağ olasınız.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Merhaba.
Merhaba gözüm.
Gözüm ne desen?
Ruhumsan vallahi hoş geldin hayatım.
Sıhhatu.
Ruhumsan sağ olasın.
Bir şey var gülsen?
Yok vallahi. Bas seni gören gerek gülsün yani.
Bir şey yoktur. Sen. Gözüm güzel tapmacamız var sorak senden. Tapmacamız deyir. Kuyruğu var at dəgi, kanatı var kuş dəgi. Nədir bu?
Vallahi bilmirəm.
Tamam, o birisini sorum senden. Baldan şirin, baltadan ağır. Nədir?
Yuxu.
Yuxu. Çok doğru. Aferin sana. Yuxu hayat nə?
Hayat yuxu xoşdur. Yatasan, güzel, 4 saat, 5 saat.
Şey, işi yok, şeri yok, hayatmakla meşguldü. Heki yekəni ver.
Hayat
Gözüm, uttu sen indi bizimle. Ata söz soram, bilməsə o da çox normaldır. Mən soram sən həbs tamamla özünü. Ata sözümüzdür, tavuk su içər, Allah'a bakar.
Allah'a bakar.
Çok doğru. Gözüm, biz sana çok teşekkür ederiz. Güzel bir armağanımız var Tabak şirkəsinə. Bu armağanı verək sana.
Çok sağ ol.
Ne deməyi var Türkmen televizyonu ve Tabak şirkəsinə?
Çok sağ olun. Siz Türkmeneli kanatı ve Tabak şirketi çok sağ olun, var olun.
Allah razı olsun. Aynı zamanda adı seçmeleri geçti. İnşallah finalda ağır armağanlarımız var Tabak şirkəsindən tabii. İnşallah kısmet olsa adı çıxar. Olmazsa çıxmaz. Bu da yavda kalır.
Hayatsan vallahi.
Gözüm çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Gözüm güzel bir tapmacamız var sorak senden. Tapmacamız deyir. Kuyruğu var at dəgi, kanatı var kuş dəgi. Nədir?
Balık.
Balık?
Bəli.
Su balığı, bahar balığı.
Keyfidir. Sən nə bəgənsən?
Vallahi taptı özü hakkı. İyiydi. O bir tapmacanı sorum senden. O bir tapmacamız bana gelsen kopya aldı.
Eşitməm, burada deyildim.
Ha iyi. Dirəm bakın tez taptı özün. O bir tapmacamız diri baldan şirin, baltadan ağır. Nədir?
Bunu bilmirəm.
Tamam bilməzsən çünki zəhmət sualdı hayatım. Bir say düşlərdim də xarab. İyiydi. Sənə atasöz soram. Mən soram sən mənim tamamla özün. Atasözümüzdür can çıxmayınca
Ruh çıxmaz.
ruh çıxmaz, xuy çıxmaz.
Xuy çıxmaz. Doğru.
Gözüm sənə çox təşəkkür edərik. Güzel bir armağanımız var Tabak şirkəsinin. Bu armağanı verək sənə. Nə demək var Tabak şirkəsinə?
Taban biz çox məmnunuq sizdən və Tabaq şirkətindən. Siz 12 ayda bir bu gözəl sorular çıxartsınız və bu gözəl uruzat verirsiniz. Biz sizdən çox məmnunuq. Allah razı olsun sizdən.
Allah razı olsun. Biz sizden çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Merhaba.
Merhaba, ehlen ve sehlen.
Gözüm necəsən?
Başımla neysen?
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Güzel tapmacamız var sorak senden. İnşallah tapasan özün. Tapmacamız deyir bir şeydi baldan şirindi, baltadan ağırdı. Nədir?
Baldan ilk evvel Ramazanınız hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Bütün Müslümanlar neydi sualeke?
Sual baldan şirin, baltadan ağır. Üçüncü kere daha demem özün. Boğazım yoruldu.
Arı yuvası.
Arı yuvası? Yo. Bak geceler çok sevarıq özün, geceler geceler.
Geceler.
Belə geceler ha vallah. Belə?
Yuxu.
Vallahi taptı özün. Aferin sana. Tamamdır. İyiydi. Atasöz soram senden. Ben soram sen mənim tamamla özün. Atasözümüzdür. Tavuk su içer.
Tavuk su içer.
Hara bakar.
Ha, tavuk her vakit Allah'a bakar, su içer. Taban. Biz de yemek yiyende Allah'ı zikrederiz.
Hamdolsun bir kere. Tamam. İnsan uttu bizimden. Bir tapmaca daha soracağım senden. Sen ona konuşma hoştu. Kur'an hoşuma gitti. Tapmacamız deyir. Kuyruğu var at dəgi. Kanatı var kuş dəgi. Nədir?
Kuyruğu var at dagi.
Kanatı var kuş dəgi.
Kanatı var kuş dagi. Kuyruğu var at dagi.
Kanatı var kuş dəgi. <laughs>
Vallahi her hayvan kuyruğu var.
Yok, bu ne yemek istiyorsan?
Tayara.
Tayra? Kanatı yok, kanatsız.
Kanatı var tayran. Ha?
Bilsen nedir bu? Yok koy demeyeyim hatta kopya almazlar. Neyse biz sana çok teşekkür ederiz. Güzel soru kulağıma diyelim ben. İyiydi.
Güzel bir armağanımız var Tabak şirketi. Bu armağanı verək sana. Ne demek var Türkmen televizyonu ve Tabak şirketi?
Çox xoşdur. Çox bəyəndim özün. Hər Ramazan iftardan sonra orucu qırıq baxarıq özünə. İlk əvvəl sağ qanatıya baxarıq. Və sağ olsun Tabaq cəmaəti gətirib bunu, biz məmnunuq özündən. Allah ecirlərini də yazsın, onların da sizi də. Gəlməyinizə xoş gəldiniz.
Çok teşekkür ederiz sizden. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Merhaba.
Merhaba, hoş gelipsiz, ahlan sahlan.
Gözüm ne desen?
Hayatım Allah'a şükür, sağ ol hayatım, sağ olasın. Hoş gelipsiz babam.
Allah razı olsun baba, afı olsun. Gözüm güzel tapmacamız var sonra senden. Tapmacamız deyir. Kuyruğu var at dəgi, kanatı var kuş dəgi. Nədir bu?
Kuyruğu var, ad da.
At dəgi, kanatı var kuş dəgi.
Vallahi bilmem buna.
Tamam bilmesen hayat çünkü zahmet soğuldu ruhum. Eydi bundan vazgeç. Ha bu da bu da bu da hayatım bu da. Eydi o bilsin sorum sana. Bu basit ihtimal tapasan özün. Bir şeydi baldan şirin baltadan ağır. Nədir?
Yuxudur.
Yuxudur. Belə mütərahi tapır özü. Onu da o bilsin tapaydı.
Bu basant. Basant.
Eydi. Sen taptın diyor atasöz sorum sana. Ben sorum sana hepsi tamamlı özün. Atasöz. Bəli.
Asant biraz asant olsun, zahmet sual.
Vallahi bu atasöz yani asandığında zahmetliğinde bir şey yoktu yani.
Zirəgəm, zirəgəm adası.
Madem zireksin o zaman sorum senden. Atasözümüz deyir can çıxmayınca
Ruh çıxmaz.
ruh çıxmaz, huy çıxmaz.
Ruh çıxmaz, ruh çıxmaz, tamam.
Vallahi taptı özün. Aferin sana. Aferin.
Memnunuz sizden, çok memnunuz sizden bu gelməyə. O şirket Tabaktan da her il bu Ramazan'da bu millete destekler. Çok memnunuz ve sizlere de çok memnunuz burada gelməyinizə. Çok memnunuz.
Allah razı olsun, Allah razı olsun. Ali'ye çok böyle kalasın orada gelmezsen. Güzel armağanımız var, böyle.
Get, durmuş.
Ali gel.
Gel, get. Memnunum hayatım, sağ olasın.
Gözüm çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Gözüm güzel tapmacamız var sorak senden. Tapmacamız deyir, baldan şirin baltadan ağır nədir?
Yuxudur.
Yuxu. Yuxu vallahi taptınız ha. İyiydi. O bir tapmacanı sorum senden. O bir tapmacamız deyir, kuyruğu var at dəgi, kanatı var kuş dəgi. Nədir?
Kanatı var, kuş dagi.
Sen terse başladı. Kuyruğu var at dəgi, kanatı var kuş dəgi.
Bilmirəm bunu.
Bir düşün. Ne var?
Bilmirəm.
Neyse tapmadı. Bəs onu tapdı diyor. Atasöz sorum. Ben sorum sen benim tamamlı özünü. Atasözümüz deyir, tavuk su içer,
Asmana baxar.
asmana bakar. Çok doğru. Aferin. Baba necə bildi?
Bunu bildik. Eski şeylerden de bildik. <laughs>
Gözüm, biz sana çok teşekkür ederiz.
Biz de memnunuz sizden gelmağınıza.
Allah razı olsun.
Bütün ümmeti Muhammed'in Ramazanı mübarek olsun.
Ali dedim gel. Bir dakika dur. Ali dedim gel.
Dön Ali. Bəli.
Bütün ümmeti Muhammed'in Ramazanı hayırlı olsun. Memnunum gelmağınıza. Başımız üstə getdiniz geldiniz. Çok memnunuz sizden.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Sizden de Allah razı olsun.
Hayatım var olsun ruhum. Dede Ali buyurun gelebilsen indi. Gəmir da. Özür dilerim hayatım. Gözüm güzel bir armağanımız var Cenab-ı Tabak şirketinde. Ne demek var tabak şirketinde?
Güzel bir şirketi, güzel bir şeyler yapılır bu tabak şirketi. Yani her şeyinde istimal yapırıq tabak şirketinden. Çok memnunuz gelmağınızdan da.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Evet değerli ve aziz Türkmen televizyon izleyenleri, bugün de bir Mr. Mikrofon programının sonuna geldik. Tabii ki burada sormuş idik, dedik baldan şirin baltadan ağır şey nedir? O da tabii ki yuxudur. Onun yanında o bir tapmacamız sorduk, dedik kuyruğu var at dəgi, kanatı var kuş dəgi. Tabii ki bu da balıktı. Bunu inanmıram kimse taptı tapmadı bilmirəm, olay yadıma gəlmir. Onun yanında güzel bir atasözümüz var idi, sorduk dedik tavuk su içer Allah'a bakar. Aynı zamanda onun yanında bir ayrı bir atasözümüz var idi, sorduk dedik can çıxmayınca xoy çıxmaz. Bugünlük bu kadar program. Görüşmek üzere Mr. Mikrofon. Eyvallah.